Zaten. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Yazgıların düğününde halay çekelim. Büyük şehir bizi yiyip yutacak. Geviş getirecek miydi neydi ya o laf?
Kestik.
Büyükşehir bizi çiğneyip yutacak, bu caddelerinde öğütecek ve tükürecek.
Nerede o hıyar?
Sahnelerden evvel bir zahmet şaka organizasyonu yapacağına ezber yapsan.
Pardon?
Evet arkadaşlar, bir 5 dakika çay arası verelim. Bu arada Emir laflarına baksın.
Çok sert. Açılay, sen sevgilini fırça mı atıyorsun ya?
Tabii ki hayır tatlım.
Ha.
Sevgilime değil, oyuncu arkadaşıma fırça atıyorum.
Hey hey hey, mola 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 mola. <laughs> Aa, bir haftalık ilişkide sen bu kadar kapris yapacaksan yani.
Kapris değil ki bu. Konsantre olamıyorsun, benim de oyunumu bozuyorsun.
Dün gece öyle demiyordun ama. Dün gece oyunumdan memnundun. Gayet de adam adama oynuyorduk. Ben hücumda, sen defansta.
İşle aşkı karıştırmayalım. Ne kadar kırıcı konuşuyorsun Emir ya. Ayrıca şu anda fısıldayarak konuşman hiçbir şey fark ettirmiyor. Çünkü bütün sesçiler bizi dinliyor. Esra.
Merhaba.
Ah, okey. Biz profesyoneliz. İşle aşkı asla karıştırmam. Ben zaten oyuncu arkadaşım Açılay'a sinirlendim. Sevgilim Açılay'a değil. <laughs> Ah, okey. Ortamımız hoş, modumuz güzel. Aa, oyuncu arkadaşım Açılay Hanım bir 5 dakika çayını içsin. Ben de ezber yapayım o zaman. <laughs>
Esra, şu bizim Mehmet var ya.
Kim o hocam?
Ya şu oyuncuları tanı artık Esra. Sen yardımcı yönetmensin ya. Aşiret tetikçisini kim oynuyor bizde?
Ahmet abi.
Ahmet kim? Neyse, bu çocuk başka bir sette daha çalışıyor galiba. Az önce kostümlü haliyle geldi.
Haberim yok vallahi.
Ötekiler yalan dolan da bu belli. Başka diziye takılıyor. Bıyığını falan çıkarmadan koşmuş gelmiş, beni gördü, tedirgin oldu, sıvıştı. Kaç para veriyoruz biz buna?
300 falan gibi bir şeye geliyor galiba.
Hiç sevmem sezon biterken başka diziye oyuncu kaptırmayı. Sen buna helalinden 600 ver.
Tamam hocam.
Ha merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Çekim mi çekiyorsunuz canım?
Yapımcı para kazanacak diye güneşin altında beziyoruz işte. Duymamıştır inşallah.
<laughs> Adam Fizan'da nasıl duyacak?
Mikrofon var bizde.
Ha, oradan her şeyi duyuyor öyle mi? Ses oraya intikal ediyor. Aa, neler yapıyorlar ay çok değişik. <clears throat> Canım, bunlardan satılıyor mu acaba? Hayır, bizim ev büyük ya hani ses duyuramıyoruz o bakımdan. <laughs>
Bana ne ya senin orandan burandan, Allah Allah.
Ben şirketin refahı ve esenliği için bilgi veriyorum Sayın Çakılar. Yarın bir Atakan'ın da bu krem bittiyse reisten bir performans alamaz. Tüm operasyon çöker.
Sen merak etme Selahattin abi, bu şirket bizim akrabamız. Ben sana 5-6 tane buldururum depodan. Ha gerekirse cazgırlık yaparım, enselerinde boza pişiririm, dünyalarını karartırım, alnlarına emdikleri sütü burunlarından getiririm, hallederim. Çünkü içim rahat etmez. Çok yumuşak kalpliyim ben.
Sağ olasın benim canım, <laughs> sağ olasın. Bu iyi bir tesadüf oldu. Bir arkadaşın çok ihtiyacı var da yazık, sevaptır.
Bir arkadaşındır muhakkak.
<laughs> Efendim?
Ay niye utanıyorsun Selahattin abi? Utanacak ne var? Acık lifli gıda ye, kahve iç, açılır o tıkanıklık.
Bende tıkanıklık yok ki.
Ay niye gizliyorsun? Yabancı mı var? Her şey insanlar için. Sen gergin, sinir küpü, stres topu gibi adamsın. Hem iç güveysi olmak kolay mı? Demek ki kendini sıka sıka, dertlerini içine ata ata, içeride böyle sıkışıp kalıyor böyle mıh gibi.
Ben hayatımda hiç hemoroid olmadım. Benim sistemim ferah, trafik akıcıdır.
Yahu oğlum biz senin aileniz. Hastalık hastalıktır. Gözde olunca ayıp olmuyor da... Orada olunca mı ayıp oluyor yani ya?
Babacığım Selahattin değil, reis, reis.
Evet. Sen nereden biliyorsun? Ya orasının burasının derdini sana da mı anlattı bu nemeçek? Ne densiz bir adam oldu bu ya.
Çok gizli. Aa. Bu ne ya? Sayın Selahattin Çakalar, her bölgeden seçtiğimiz bir görevli çevresiyle ilgili rapor vermektedir.
Artık siz de gizli görevli teşkilat elemanlarımızdan birisiniz.
<laughs> Çok saçmasın oğlum.
Dizi sektörünün popüler kültürü istila ettiği ve birlik beraberliğe her zamankinden çok ihtiyacımız olan şu günlerde
Yakın çevrenizdeki sanatçılarla ilgili bilgi ve görüşlerinizi paylaşmanız beklenmektedir. Hayda.
bu bir nevi milli meseledir.
Allah belanı vermesin oğlum. Ne oldum diyecek herif. İlk raporunuzu 24 saat içinde hazırlayarak kendi posta kutunuza atın. Wow, sert.
Teşkilata hoş geldiniz. Buraya girmek zordur, çıkmak daha da zordur. Hoppala bayram. Bu ne ya? Damgası da var bunun. Damgalı. Allah Allah. Şaka mı bu ya? Ya niye her türlü manyaklık beni buluyor kardeşim?
Hah gel reis.
Gel reis, gel, gel.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.